Rinoplasti yani burun estetiği ameliyatı nedir?
Bu ameliyat başka estetik ameliyatlarda da kombine edilebilir mi hocam?
Doğal bir burun mu istiyorlar yoksa Barbie nose dediğimiz küçücük bir burun mu istiyorlar? Öncelikle buna doğru karar vermek gerekiyor.
Kadınca TV'de yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Hakan Dağıstan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Rinoplasti yani burun estetiği ameliyatı nedir? Önce bir genel dinleyelim sizden.
Tabii ki burun estetiği, rinoplasti ameliyatı, burnun dış şeklindeki problemleri, kişinin beğenmediği özellikleri değiştirdiğimiz, daha gözüne hoş gelen, beğendiği bir burun yapısı oluşturduğumuz ameliyatın genel ismi.
Aslında genel olarak bundan bahsediyoruz ama bu yapılırken içeriye de tabii ki müdahale ediliyor değil mi?
Elbette.
Sadece dış değil.
Tabii. Tabii ki bu ameliyatlar sadece estetik ameliyat olmakla kalmıyor, aynı zamanda fonksiyonel ameliyatlarda. Biz bu ameliyatlarda burun içerisinde kişinin nefes almasını zorlaştıran septum deviyasyonu dediğimiz kıkırdak eğikliği, alt burun etlerindeki büyüklüğü, konka hipertrofisi dediğimiz hastanın nefes almasını zorlaştıran tüm problemleri ortadan kaldırıyoruz. Bu ameliyatın sonucunda hastamız hem sağlıklı, rahat nefes alabildiği bir buruna hem de güzel, estetik olarak görüntüsü hoş bir buruna sahip olmuş oluyor.
Sahip oluyor.
Bu ameliyat başka estetik ameliyatlarda da kombine edilebilir mi hocam?
Elbette ki özellikle göz kapağı estetiği, gamze estetiği, alın germe, yüz germe ameliyatlarıyla da aynı seansta hastamız anestezi almışken yapılabilmektedir.
Anladım.
Peki kaç yaşından itibaren bu ameliyat yapılabilir? Yani bir resmi yaş var değil mi bildiğimiz?
Evet. Şöyle aslında buna hem biyolojik hem de psikolojik olarak bakmak çok önemli. Biyolojik olarak kişinin kemik kıkırdak gelişiminin tamamlandığı. Önceden bu 18 yaş ve üzeri diyorduk fakat artık son yapılan çalışmalar kız çocuklarında 16-17 yaşından itibaren, erkeklerde yine 17-18 yaşından itibaren yapılabileceğini gösteriyor. Fakat işin bir de psikolojik yönü var tabii ki.
Tabii ki.
Çünkü bu yaşlar takdir edersiniz ki ergenlik çağları kişinin tam kişiliğinin, beğenilerinin tam oturmadığı, birazcık böyle değişkenlik gösterdiği yaşlar. O nedenle kişinin nasıl bir burun istediği, neyden hoşlanıp neyden hoşlanmadığı tam kesin kararını verdikten sonra ameliyat olması daha uygundur.
Bunun faydalı tabii ki.
Peki hocam, bu ameliyatta kullanılan teknikler nelerdir? Siz daha çok hangi tekniği öneriyorsunuz?
Bu ameliyatlarda genel olarak iki yaklaşım tarzı söz konusu. Bir tanesi açık, bir tanesi kapalı dediğimiz. Açık ve kapalı teknik arasında sadece burun alt ucundan yaptığımız küçük bir kesi farkı var. Diğer tüm işlemler, içeride yapılanlar, şekille ilgili olanlar hepsi aynı işlemler.
Anladım hocam.
Ben ameliyatlarımda çoğunlukla açık tekniği tercih ediyorum.
Açık ameliyat.
Mevcut meslektaşlarımızın da yaklaşık %80 açığı tercih ediyorlar.
Evet.
Burada mühim olan açık veya kapalının birbirine herhangi bir üstünlüğü yok. Burada mühim olan Cerrahın hangi teknikte daha başarılı olduğu, daha tecrübeli olduğudur.
Anladım. Teşekkür ederim.
Kulak, burun, boğaz hastalıkları uzmanı olanlar genelde açığı daha çok tercih ediyor. Belki de o içeriği görüp o fonksiyonel kısmına daha hakim olabilmek için.
Evet. Evet. Evet.
Teknolojik gelişmelere bağlı yeni aletler de var. Mesela piezo diye bir aletten çok uzun yıllardır bahsediliyor.
Evet.
Nedir bu aletin özelliği?
Tabii ki bu alet ses dalgasıyla, ses titreşimiyle kemiği kesmeye yarayan bir alet. Normalde biz burun estetiği ameliyatında daha önceki yıllarda burundaki kemikleri kesmek için keski ve çekiç gibi yöntemler kullanıyorduk. Bunlar da maalesef ki bir travma yaratıyordu ve hastaya ameliyattan sonra çok ciddi morlukla karşılaşıyordu hastalarımız.
Çok.
Bir hafta boyunca süren gözleri rakun gözü gibi neredeyse simsiyah bir gözle dolaşabiliyorlardı.
Evet.
Ödem, şişlik, ağrı çok fazla oluyordu. Piezo cihazı ses dalgasıyla, ses titreşimiyle kemiği kestiği için kemikte çok ciddi bir travma yaratmıyor. Cerraha sağladığı imkan tam doğru noktadan istediğimiz yerden kemiği kesmemizi sağlıyor. Daha başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Hasta açısından ise daha az travmatik bir işlem olduğu için ameliyat sonrası ağrısı çok çok az oluyor.
Ama tabii ki piezoyu kullanabilmek de bir doktor için bir tecrübe gerektiriyor, değil mi?
Tecrübe gerektiriyor. Tabii ki onun da bir öğrenme süreci var.
Hı hı.
Peki hocam, ameliyat öncesi süreçten bahseder misiniz? Hastalar nasıl karar vermelidirler? Siz ameliyat öncesi nelere dikkat ediyorsunuz?
Burada da yine hasta ve hekim yönüyle düşünmek lazım. Hastalar bir kere öncelikle nasıl bir burun istediklerine çok doğru karar vermeleri gerekiyor. Yani doğal bir burun mu istiyorlar yoksa Barbie nose dediğimiz küçücük bir burun mu istiyorlar? Öncelikle buna doğru karar vermek gerekiyor. Ne isteyip ne istemedikleri çok önemli. Bunun yanı sıra doğru bir hekim tercihi yapmaları gerekiyor. İyi bir araştırma süreci bunun için çok önemli. Bizler açısından ise biz bu süreçte hastanın ne istediğini ne istemediğini doğru anlayıp doğru bir işlem ortaya koymamız gerekiyor. Öncesinde yapacağımız muayenelerde, endoskopik değerlendirmelerde hastanın burun içerisindeki problemleri net bir şekilde teşhisini koyup ona yönelik ameliyatımızı planlamamız, tedavimizi oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı. Peki sonrasında hastayı nasıl bir dönem bekliyor? Yani ne kadar zaman sonra sosyal hayatına döner, nelere dikkat edecek, ameliyat sonrası neler bekliyor hastayı?
Ameliyat sonrası süreç tamamen hastayla ilgili. Aslında hekime çok fazla bir şey kalmıyor.
Tabii.
Çünkü hasta kendisinin özellikle burnunu travmalardan, darbelerden koruması gerekiyor. Bu en temel dikkat etmesi gereken şey. Bu basit bir gözlük kullanımından tutun ki çok ciddi bir şekilde bir yere çarpmasına kadar etkiliyor.
Evet, hala eşler aynı yatakta yatmasın deniyor diye biliyorum. Çünkü kol, el gelir falan gibi şeyler.
Tabii bunlar olabiliyor maalesef ki. Hatta küçük bebek severken bile biraz uzak durulmalı.
Evet.
Herhangi bir elinin kolunun çarpmasıyla maalesef tüm burun dağılabiliyor.
Çarpmasın. Hı hı.
En temel dikkat edilmesi gereken şey darbe almamak, travma.
Hı hı.
Uygulanması gereken buz uygulamalar, soğuk uygulamalar, bunlara dikkat edecek hasta. Kontrollerine düzenli gelip gidecek. Burun içerisine vereceğimiz yıkamaları, nemlendirmeleri düzenli yapması gerekiyor. Bazı hastalarımıza burun deliği işleyici aparatlar, nostril retainer dediğimiz aparatlar kullanabiliyoruz. Bantlamalar, masajlar, bunlar çok önemli.
Özellikle ilk haftalarda güneşli havalarda çok dışarı çıkmamasını istiyoruz. Leke kalma riski olabileceği için. Ama en temel dikkat etmesi gereken şey travmadan uzak duracak. Özellikle ilk 3 ay kemiklerin tam iyileşene kadar, kaynayana kadar geçen süreçte hiçbir şekilde darbe almaması, ağır bir spor yapmaması gerekiyor.
Peki görüntü açısından aslında ne zaman sonucuna ulaşır? Hekimler biraz hızlı süre veriyorlar ama aslında tam olarak oturması biraz uzun bir süreç değil mi?
Uzun bir süreç tabii ki. Bunda cilt yapısının kalınlığı da çok önemli tabii ki. Normal cilt kalınlığına sahip bir hastamıza burnun son şeklini alması ortalama 1 yılı bulmakta. Fakat kalın bir cilt yapısıysa bu 1,5 yıla kadar uzayabiliyor.
1,5 yıl. Ama bu yani o bir yıl içinde sokağa çıkamıyorsunuz demek değil tabii ki zaten.
Hayır, elbette.
Bir hafta 10 gün sonra çok rahat çıkılıyor yani.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Biz ameliyattan sonra hastalarımızın burun içerisine silikon bir tampon, üstüne de atel dediğimiz bir şey koyuyoruz.
Evet.
Bunu birinci haftasında aldıktan sonra hastamız zaten normal hayatına dönebiliyor.
Tabii ki.
10. günden itibaren dönüyor. Ama tam istediğimiz sonuca ulaşmak tabii ki bir yılı buluyor.
Bir seneyi buluyor.
Anladım hocam. Revizyon burun estetiği nedir? Ne zaman yapılır? Zorlukları nelerdir? Bu konuda bizi aydınlatırsanız seviniriz.
Tabii ki. Şimdi gönül ister ki tüm yapılan cerrahi işlemlerde hep tüm sonuçlar çok başarılı olsun, mükemmel olsun ama maalesef ki bu ameliyatlarda da istenmeyen sonuçlar veya tam hoşumuza gitmeyen bazı problemler, pürüzler kalabiliyor. Bu durumda gerekli bir ikinci ameliyat, eğer ki hasta ve hekim buna karar verirlerse bu en erken, az önce de Özge Hanım'ın sorduğu gibi ne zaman iyileşmesi tamamlandı? Birinci yıl iyileşme tamamlandıktan sonra en erken yapılabiliyor. Veya cilt yapısı kalınsa 1,5 yıl sonra yapılabiliyor. Revizyon ameliyatlardaki problem maalesef ki primer ameliyatlara göre biraz daha başarı şansının düşük olması. Bunun yanı sıra ilk ameliyatta hastanın burun içerisindeki kıkırdakları kullanıldığı için ikinci ameliyatlarda maalesef ki yine hastanın kendisinden bir kıkırdak ihtiyacımız doğuyor. Bunu da ya kulak kepçesinden ya da göğüs kafesindeki kaburgadan almamız gerekebiliyor.
Anladım.
Biraz daha meşakkatli bir iş
Teşekkürler.
Evet.
oluyor. O yüzden iyi seçin. <laughs> Bütün her şeyi seçerken.
Evet.
Peki horlama nedir? Teşhis ve tedavilerinden de bahsedelim mi hemen?
Tabii ki. Horlama aslında bir sonuç. Kişinin üst solunum yollarındaki burundan başlayarak soluk borusuna kadar devam eden üst solunum yollarındaki herhangi bir darlıktan dolayı burundan sağlıklı nefes alamadığı için ağız solunumu yapması ve ağızdan hava akımı esnasında küçük dil ve yumuşak damağın titreşimini ortaya çıkan sestir aslında. Bu hem ciddi bir sağlık problemi olduğu kadar ciddi de bir sosyal problem. Çünkü kişinin eşini, partnerini rahatsız edebilmekte, çok ciddi aile huzurunu bozabilmekte.
Kesinlikle. Ailesi.
Horlama, basit horlamadan ciddi ağır derecede OSAS dediğimiz uyku apnesi sendromuna kadar ilerleyebilen çok ciddi bir problem aslında.
Evet.
Kişinin kalp damar sistemini kadar etkileyecek kadar, damar sertliği yapacak kadar çok ciddi problemlere gebe bir durum maalesef ki. Bunda da hastanın öncesinde çok detaylı bir kulak burun boğaz muayenesinin, endoskopik muayenelerinin yapılması gerekiyor. Gerekirse polisomnografi dediğimiz uyku testlerinin yapılarak hastanın doğru teşhisle doğru tedaviye yönlendirilmesi gerekiyor.
Yönlendiriyoruz ama bir sürü çeşit tedavi yöntemi de var.
Elbette.
Cihazlardan işte ilaçlara kadar her şey var.
Tabii ki. Tabii ki. Kilo vermekten de, yani kiloda evet.
Özellikle tedavisi de yok deyip geçemiyoruz artık değil mi?
Hayır, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.